Sevgili arkadaşlar, değerli şeflerim, sevgili izleyiciler. Bugün size bir dana but çıkaracağım. Bu dana buttan dana bonfile ve fileto, sırt dediğim kısayı çıkaracağız. Bunu aynı zamanda uygulamalı bir şekilde göreceğiz. Dana bonfile dananın neresinden çıkarılır ve nasıl çıkarılır? Şimdi izliyoruz. Şefim yanaştır. Gel. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu dana sırt kısmı şurası kadar. Şu bonfiledir gördüğünüz gibi. Burası da böbrek yatağıdır. Böbrek yatağını çıkardım. Böbrek yatağı şu. Böbrek şurada. Şimdi dananın uç kısmından buradan buraya başlamaya kadar dana bonfile çıkaracağız. Bu dana hızlarla ikiye bölünmüş. Şu ilik şurada gördüğünüz üzere. Kemikli bir şekilde bunu çıkarırsak bu tibon olur. Bu tibon olur. Şimdi herkes bonfile kullanıyor ya. Bonfile nedir? Nereden çıkar? Ve en çok kimler kullanmıştır? Bonfilenin parçaları nelerdir? Bonfile kaça bölünür diye. Bonfile iki kulağı var. Buradan bir kulakçık. Şurada da bonfilede bahsettiğimiz fitil dediğimiz bir olay var. Fitil de şu hocam. Fitili de çıkardık.
Evet. Bu 200 kiloluk dana bonfilesi. 200 kiloluk bir dananın bonfilesi hocam. Bu dana 208, 200, 210 kilo gelmişti. Ortalama ideal bonfile, bir hayvandan çıkması gereken ideal bonfile de şu. Şimdi şöyle kardeşlerime bir şey daha paylaşayım. Biraz daha ileri şefim. Evet arkadaşlar. Bonfile şu üst kısım Chateaubriand'dır. Burası Tornado'dur. Burası Sirlon'dur. Burası filet mignon'dur. Burası gülaştır. Parça olarak çıkar. Fransızların bunları 1600-1700'lerde bonfileye taktıkları isim budur. Fransız'da Türk mutfağına geçmiş bir üründür. Saygılarımla, sevgilerimle hepiniz hoşça kalın.